Şimdi sonradan girenler de Icardi kulübeden gelerek 4 gol atabilmiş. Onun dışında bir kere İlkay Gündoğan'ın kulübeden gelip gol atması var.
Dün.
Abi Berkan Kutlu, Zaniolo, Ahmet Kutucu, Barış Alper Yılmaz birer asist yapmışlar. Onun dışında kulübeden gelenlerin katkısı 0 Galatasaray'da. Şimdi bu ne demek biliyor musun? Aslında yok demek. Galatasaray'ın şimdi 13 kişi 14 kişi diyorsun ya, olmasına rağmen sıkıntılısın demek.
Ligin en fazla gol atan oyun takımlarından bir tanesinin. Evet.
Çok büyük sıkıntın var.
Yani Icardi de tam o şeye koyamıyorum zaten yani.
Icardi 4 tane de o atmış yani düşün.
Hani Icardi zaten ilk 11'de olması gereken bir
Sonradan girip mi? 4 tanesini sonradan girip atmış.
Evet.
oyuncu.
Sonradan girip atmış.
Değil mi? İdealize edersek Galatasaray'ın idealize kadrosunda Icardi'yi kulübeye koyamazsın zaten.
Abi
Abi dün iki tane gol var. Sonradan giren oyuncu attı. İşte 3 golün ikisini onlar attı. Yani birisi Icardi, birisi İlkay aslında. Dün yani ilk 11 oyuncuları aslında bu oyuncular.
Yani aslına bakarsan Barış'ın golünde de Icardi'nin atması gerekiyordu yani.
Biraz gidebilir miydi?
Gidemedi pek. <laughs> Yani
Abi zaten kimse onun fizik durumunun çok iyi olduğunu falan söylemiyor.
Ama zaten bugün ama Murat
Ama abi ben hep şunu derim. Yetenek durur.
bugün İbrahim abi çok doğru bir şey söyledi abi.
kaybol.
Gidemedi ya. Manchester United'da da gidemedi. Topun dibine girdi. Hatırlayın oradaki golü de.
Bugün sen Francesco Totti'yi de sahaya çıkarsan sana 15 dakika iş yapar. Çünkü yeteneği duruyor. Ölmedi ki yeteneği.
Attığı gol bir kere
olağanüstü yetenek.
Abi
olağanüstü.
Icardi'nin attığı gol müthiş gol.
offside'den kaçışı var ya orada. Ders diye okutursun. Offside'e
Ama sol ayağıyla
Evet.
girmiyor ya. Bekliyor ya.
Bence dünyada o işi en iyi
vuruşu nedir ya?
Ders diye okutursun onu işte mesela.
yapanlardan biri yani.
Sol ayağıyla attığı gol de müthiş.
Abi golü atar o. Zaten golü hep atıyor. Bu santrfor özelliği. Offside, o bakıyor oraya yani kerterizi alıyor.
Evet. Formdayken de öyleydi hatırla yani.
Ona göre ayarlıyor kendisini. Zaten bu adam büyük santrfor. Buna soru işareti olan bir şey.
Yani
Ama şu andaki fiziksel durumu Avrupa'nın üst düzey liglerinde, üst düzey takımlarda oynatmazlar.
Icardi'ye girdiysek
Icardi'ye girdik.
abi Icardi'ye girdiysek bence sorgulaması gereken Icardi'nin kendisinin olması lazım. Çünkü Galatasaray'ın bu sezon bir maç ihtiyaç duyduğu maçsa Icardi'ye dünkü maçtı.
Ne yaptı abi?
Tam da onluk maçtı biliyor musun? Mesela kenardan ortalar falan kaç kere şey yapmışsın? Ceza sahasına 35 kere girmişsin.
İlk yarı 30.
Rekor. 18 şut atmışsın rekor.
Bakayım, merak ettim gerçekten.
Sezonun rekoru, tamam mı?
Peki ilk 11'de başlamamasını sen nasıl değerlendiriyorsun?
Abi 51 kere girmiş.
Toplam mı?
Rakip ceza sahasına 51 kere giriyor.
Çok acayip rakam.
İlk 11'de başlamaması şu. Abi Okan Buruk başlatmak istemez mi? Ama sen şimdi gidiyorsun 4 günlük tatili 6 gün daha uzatıp 10 güne çıkarıyorsun.
52.
Ne sebebi olursa olsun. Ne olursa olsun. Tamam mı? Hazır değilsin. 90 dakikayı çıkaramayacak durumdasın ve oynamıyorsa da bence bunun birinci sorumlusunun Icardi kendisi olduğunu biliyordur zaten. O da İlkay'da olduğu gibi son yarım saat atarım falan diyordu. Sokmak mecburiyetinde kaldı. Allah var. Girdiği andan itibaren görevini yaptı. O attığı golü kimse atamaz. Kerteriz almasına falan da hiçbir şey demiyorum. Ama bu Icardi ile ilgili Galatasaray'ın problem yaşadığı gerçeğini de değiştirmiyor.
Haluk sen ne diyorsun bu konuda?
Ben Galatasaray'ın abi şu camiaya nasıl baktığını çok bilmiyorum.
Camia nasıl bakıyor Icardi konusuna şu anda?
Yani taraftarın da böyle bir abi taraftar şuna bakıyor. Şimdi Barış Alper Yılmaz'la da burada çok konuştuk. Barış Alper Yılmaz tam formasını kaybetmek üzereydi. Kaç maç önce? Trabzon'la 3, kendisi aslında 2 maç önce.
Yuvalandığı maç hangisi? Yuvalandı.
Trabzon'dan ıslıklarla sahadan çıktı. Dün alkışlarla çıktı. Arada bir tane maç var. Kocaeli deplasmanı.
Yani Trabzon, Kocaeli, Gençler Birliği. Değil mi? Başka maç yok.
Yok.
Milli maç var. Ben milli maçın ikinci yarısında
Milli maçı saymıyoruz.
Hayır, şunun için söylüyorum.
muazzam oynadı İspanya'da.
Yani taraftar şuna bakar abi. Taraftar sahada oyuncu o formanın hakkını veriyor mu? Üzerine düşeni yapıyor mu, yapmıyor mu ya bakar.
Dün çılgın gibiydi ya.
Gençler Birliği maçında dün Icardi oyuna 40'ta girdi. Hala Icardi'nin fiziksel sıkıntıları var. Ama dün maçı çözen oyunculardan bir tanesiydi Icardi.
Kesinlikle.
Kazımcan'ın getirdiği topa birinci sınıf santrafor vuruşu yaptı. Sol ayağıyla beklemesi, ön direğe koşusu, o topa vurması müthiş.
Kapaması.
Orada Murat'ın söylediği gibi offside'dan kaçması Sané'nin pasında çok ölçülü. Gidemedi ama yine ayak içini iyi yaptı. Bırakıyordu köşeye. Yani kaleci çıkardı ama Barış Alper'in önüne geldi. İşte orada fiş çekti. Bitti. Icardi üzerine düşeni yaptı. Yani o yüzden yani Icardi'yi biz unutmamamız lazım.
Tabii. İlkay da zira.
İlkay'ı da ayrıca konuşalım. Icardi bence Gençler Birliği maçında
Ama 11'de başlaması lazım değil mi?
Ben de öyle düşünüyorum.
ben de öyle düşünüyorum.
İşte oynamaması.
Neden öyle düşünüyorum biliyor musun Murat?
Ne kadar?
Yani Icardi dün maçın bitiş düdüğüyle birlikte herkese demiştir ki etrafındaki arkadaş tamam anladık. Bir tane acayip bir adam var. Ruh hastası Osimhen. Onu kesemeyiz biz artık. Görünen o. Yani Osimhen'i çünkü dünyada kesebilecek 4-2-3-1 oynuyorsan orada Osimhen mi Icardi mi dediğinde dünyada herkes Osimhen der şu anki form durumuyla ilgili. Tamam biz anladık. Ama Osimhen sakat. O zaman ben bu takımın ikinci santraforuyum. Eğer Icardi Gençler Birliği maçında içeride yani senin 2 sene sonra forma verdiğin Kazımcan oynuyorken Icardi ikinci santrafor olarak oynayamıyor. Üçüncü santrafor pozisyona düşüyorsa senin artık o zaman Icardi'ye 10 milyon euro vermemen lazım. Icardi Galatasaray'ın üçüncü santraforu pozisyonuna düşüyorsa Icardi ile vedalaşman lazım.
Aza ne olursa olsun zaten 3. santrfor 10 milyon euro verilmez yani.
Haluk ama doğru söylüyorsun da şey yok mu? Hani bu tatil işi çok uzadı ve hazır olmadığı için kalıyor.
Abi eyvallah. Ama burada da ama İbrahim abi burada da çok özür dilerim.
Yani Perşembe günü çıkıyor idmana, Cumartesi günü oynuyorsun. 14 saatlik uçuşla geliyorsun.
Ama burada ben bir şey söyleyebilir miyim?
Burada da
İzin ver.
Bir etik kod da var burada yani.
izin alarak gidiyor yani.
Okey. Bir şeyi hatırlatacağım.
Abi bu kadar da uzamaz.
Murat biraz önce 2 sene önceki o Beşiktaş maçında sakatlıktan sonra hatırla. Şampiyon yaptı Galatasaray'ı Icardi. O sezon yarım sezon antrenman yapmadı.
Evet.
Oynadı evet.
Maçtan maça oynadı.
Ve kiloluydu. Yine bu kilosundaydı aşağı yukarı.
Maçtan maça oynadı. Bak antrenmana çıkmadan ben biliyorum.
Abi bu kadar. Eyvallah eyvallah.
Sıfır antrenman. Maç, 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 maç oynadı, sezonu bitirdi.
Bir gün bir önceki antrenmanlara çıkıyordu galiba.
Bence bu maçla ilgili şöyle bir şey olur.
Yani bu maçta 11 çıkmamasını ben anlayamadım yani.
Arkadaş, hayır ben 6 gün fazladan çalışan arkadaşları varken mesela diyelim ki milli takımdan da Barış mı geldi? Şimdi Barış formda mı? Çözüm bulabiliyor musun? Aslında bence bu etik kodlara bakarak karar vermiştir Okan Buruk. Fizikmen de yetersiz zaten hani çalıştığımız zaman da bile istediğimiz performansı alamıyordur filan demiştir.
O zaten tartışılmıyor.
Yoksa %100 oynatır. %100 oynatması lazım. Ama burada oynamamanın sorumlularından bir tanesi de Icardi.
Ben buna katılıyorum ama ben Haluk'un şu çizdiği portrede %100 haklı buluyorum onu.
Kader kurbanı olabilir yani. Kötü bir zamana denk gelmiş olabilir çocukları görmesin.
Abi şu var. Tabii diyelim ki cezalandırdı Okan Hoca.
Ama sen onu cezalandırmıyorsun ki. Burada puanı kaybetsen.
Eyvallah abi sen şimdi seni şimdi Lemina sakatlandı.
Tabii.
İlk sakatlanan Lemina.
Evet.
Yani sen ne yaptın? Sara 10 numaradaydı. Torreira'nın yanına Sara'yı çektin.
Çektin.
Kimi koydun oyuna? Yusuf Demir'i koydun.
Yusuf'u koyun.
Yani Yusuf Demir mesela takımda antrenman yaptı değil mi? Yani bütün milli arada Yusuf. Abi bütün milli arada değil. 4 yıldır Galatasaray'la antrenman yapan Yusuf Demir mi? Yoksa 2 gün 2 antrenmanla Gençler bir maça çıkacak Icardi mi?
Yani hiç antrenman yapmadan bir yarım sezon götürdü ya.
Abi alırsın. Bak şunu söylüyorum. Atarsın sola Barış'ı, atarsın sağa Salah'ı, Sané'yi santrafor arkası oynatırsın. Atarsın ön tarafa Icardi'yi.
Ya hiç problemsiz bir
Net formül o zaten.
Yani
günde, hayır, hiç problemsiz bir günde belki bu takdirini anlayabilirsin ama o kadar
Problemsiz günü diyoruz abi.
Saint Gilloise maçında ilk önde kim oynayacak?
problemli bir günde %100 Icardi oynamıyorsa bence
Icardi. Yani Osimhen yetişmiyorsa Icardi.
Osimhen oynamıyorsa Icardi.
Osimhen oynamıyorsa
Şimdi sen teknik direktör olarak Osimhen yok diyelim.
Oynayacak mı sen?
Yani bu arada onunla ilgili de bilgiyi vereyim. Galatasaray onu da yetiştirmeye çalışıyor Saint Gilloise'a. Yani Saint Gilloise'da Osimhen olsun diye bir seferberlik hali var. Olur olmaz bilmiyorum. Onu biraz daha yarın çok daha net göreceğiz. Yani Lemina'yı, Osimhen'i yarın göreceğiz.
Abi bir dakika, hiç yetişmezden buraya gelmesi de önemli haber yalnız.
Evet. Yani bu oynama yani abi
Ona çok çabuk geçtin orayı. Biraz.
Fenerbahçe maçı,
Fenerbahçe maçına da yani yarın zaten oynayabilecek duruma getirirlerse
hayır şöyle, acaba Fenerbahçe maçı öncesi bir 30 dakika 40 dakika oynasın.
belki Murat kadroya alırlar.
Heh.
Oynatmayabilirler ama yani geniş kadroda bulamak için gidişatla göre belki bir rol biçiyor olabilirler.
Maçın gidişatına göre. Aynen. Bence ilk 11 Icardi çıkar.
Yani diyelim ki Osimhen yok. Okan Hoca Barış oynattı orada. Icardi de yanında oturdu Osimhen'le Icardi.
Kriz büyür.
Ne olur?
Kriz büyür.
Büyür değil mi?
Peki 10 kişi kalır mı? Hani şey oluyor ya, Şampiyonlar Ligi maçlarında fiziksel açıdan takım eksik bırakıyor
Yani şöyle
Evet.
konuşması oluyor ya.
İşte ilk günden beri tartıştığımız mevzu bu bizim.
Var mı?
İşte Okan Hoca için de zor bir karar bu.
katılıyorum.
Yani ama Okan Hoca için Gençler Birliği içeride oynarken kaleciyi değiştirebiliyorsun. Güney'i oynatıyorsun Uğurcan'ın yerine.
Hiç ortalıkta olmayan,
2 yıldır forma giymeyen Kazımcan'a veriyorsun.
evet.
Tam diyelim ki rotasyon değil, mecburiyet.
Yok, evet.
Sakatlık oluyor, Yusuf Demir'i oynatıyorsun.
Yusuf Demir gibi.
Abi Icardi'de de o riski alacaksın o zaman. Bak ben ideal kadroda Osimhen Icardi oynasın demiyorum Osimhen varken. Tabii ki Osimhen oynar. Ama eğer Osimhen yokken sen Icardi'yi oynatmıyorsan artık o zaman Icardi ile Galatasaray'ın vedalaşması lazım. Yani Icardi 2 ay sonra da böyle olacak çünkü. Çünkü Icardi çok ağır bir sakatlıktan çıktı.
Ya sen çok mantıklı ve evet.
Ne yaparsan yap Murat, Icardi zaten bugün İbrahim abi çok doğru bir şey söyledi. Ya Manchester United maçını hatırlasın izleyicilerimiz.
Alıp topla kaleye giden bir oyuncu değil ki. Şimdi hepimiz Osimhen'e o kadar gözümüz alıştı ki. Osimhen topla gidiyor, depar atıyor, ön alan baskısı yapıyor. Yani çılgınlar gibi koşuyor ya. Icardi hiç böyle oyuncu olmadı ki. Icardi zaten ceza sahası içi golcüsü.
İşi o zaten abi.
İşi o. Yani hiç böyle oyuncu olmadı. Yani biz belki de Icardi'nin bu kadar fiziği kondisyonu geride zannetmemizin sebebi Osimhen'in anormal performansı da olabilir. Bir de o da olabilir. Doğru. Yani.
Artı bir şey daha söyleyeceğim. Yani bu Okan Hoca eleştirisi değil. Sadece naçizane bir görüş. Şimdi Barış İspanya maçının ikinci yarısına neden etkili gözüktü bize? Çünkü bütün sahayı ona bıraktık. Oraya koştu buraya ve perişan etti. Hakikaten peşine taktığı adamı da perişan etti. Ama Gençler Birliği maçı zaten Gençler Birliği'nin ceza sahasında oynanıyor.
Dar alanda oynuyor. Tam Icardi'lik.
Barış orada tamam kafayı vurdu vesaire ama işte girdi bir tane.
Ama orası Icardi'nin yeri.
Heh,
Onun güvenli alanı o ceza
Baba
onu söyledim ya
sahası.
51 kere girmiş.
maç.
Zaten Barış kesti, Icardi vurdu kafayı, direği kırıyordu.
Evet, maç zaten öyle bir maç.
Aynen.
Farklı bir maç. Yani Barış'ın etkili olduğu yer, alan. Yani benim görüşüm bu.
Sana %100 katılıyorum. Yani ilk zaten Gençler Birliği'nin planı ne? Ya da herhangi bir Anadolu takımının Rams Park'taki planı ne? Geleceğim, otobüsü çekeceğim. Öne iki tane hızlı oyuncuyu koşturacağım. Onunla pozisyon bulabilirsem bulacağım. Ya da duran toptan bir tane sıkıştırabilirsem sıkıştıracağım. Plan bu zaten.
Mesela Manchester dedin ya, dünkü şartlarla Manchester deplasmanında oynuyorsa koy Barış'ı sen.
Koy Barış tek başına.
Tek başına.
Koydun 3-0'lık şey maçında, Fenerbahçe derbisinde koydun önde, sana iş yaptı.
Evet. Fenerbahçe. Evet.
1-0 yendiğimiz Hırvatistan deplasmanında koydun.
Doğru. Tek gitti.
Alanı buldu, yaptı. Ya var bu. Yani futbolun içinde bu da var. Ama sen dediğin gibi kapanan savunmada Barış tek başına kalıyor ceza sahası içinde.
Ama tek kale oynadığım bir maçta
Ama Icardi çok farklı oyuncu. Bir de Icardi'nin abi sırtı dönük servis yapma özelliği de var. Sadece şey değil.
bunlara paralel ama ben haftalar önce konuşurken de Seten'e o konuda katılmıştım. Yani biraz da Icardi'nin biraz daha hani birazcık daha kendini verse neler olabilir de sorguluyorum yani.
Ya ne yapıyor biliyor musun? Ben buranın kralı benim kafasından hiç çıkmıyor. Çıkmasın abi, yıldız oyuncudur. Olabilir. Çünkü bu bilgiye dayalı, yoruma dayalı, dışarıdan bakarak söylediğim bir şey değil. Bilgiye dayalı. Yani Morata'nın gitmesine sebep olan bir kavga vardı ya şampiyonluk gecesinde. Yani sen niye bu kadar seviniyorsun ki? Seneye ben geleceğim, yedek kalacaksın. Buranın kralı benim tarzı bir konuşma yapıyor. Böyle bir ağırlığı var takımın üzerinde. Bu ağırlığı korumak için olacak olan, şimdi şu maçta gol atmadan evvelki yorumları hatırlayalım. Çok jantta gidiyor bence. Yani şimdi Gençler Birliği maçı, evet, ceza sahası içinde oynanan 51 kere ilk yarıda ceza sahasına girilen.
Yani kimi istersin dünya futbolunda orada?
Ha bu arada da Icardi isterim abi.
Bırak Galatasaray'ın yedek kulübesini.
Her halükarda. Ya sandalyeyi koyar Icardi'yi oynatırım ama 7 kere girmiş bu arada kendisi de.
Aynen, bravo.
Yani <laughs> bir direkten dönen top var, bir golü var. Yani Topla buluşması
Bir de öbür golde de işte plasesi var. Yani orada da var.
o ceza sahası dışı bence o.
Evren Bey ışığı da söndürdünüz.
Ben yapmadım.
Yok ben yaptım, o yapmadı.
Tamam.
Yanlışlıkla.
Neyse bu olmamış gibi davranmamız lazım diye.
Hafif iyi oldu ya. Gece saat 1 oldu.
Oradan gidelim.
Loş karanlığa döndü, iyi oldu.
<laughs> Hayır, orada şöyle bir şey olması lazım.
İbrahim abi sever loş işini.
Yani Icardi'nin de abi kendini toparlaması lazım bana sorarsan. Hepsini anladım.
Buna ne diyorsun hocam?
Hepsini anladım ama mutlaka en büyük görev ona düşüyor.
Ya çünkü hakikaten yani ben tabii İspanya'daydım. Çok güzel.
Buna kim hayır diyebilir?
Biraz onun üstünde de ilk defa bu kadar
Gölge var abi.
Ben birkaç kez söyledim.
yoğunlaştı eleştiriler.
Bugün 3-4'te İbrahim abiyle yaptığımız yayında da söyledim. Daha önce de söyledim. 3-4'teki yayınlarda. Ben Icardi olsaydım ya da Icardi'nin iletişim danışmanı olsaydım. Osimhen Nijerya maçında sakatlandı ya, devrede çıktı. Arardım onu. Derdim ki baba Osimhen çıktı.
Hemen gel.
Gençler bir maçı ilk 11'i sensin. İlk uçakla hemen gelmen lazım derdim. İlk uçakla buraya gelseydi Osimhen sakat daha otele gitmeden Icardi'nin oradan uçağa bindiği haberi buraya düşseydi işte Icardi bu derdik biz. Hep beraber.
İşte kaptan derdin abi.
Kaptanlık böyle bir şey.
Kaptan.
Çünkü Icardi'de şöyle bir rahatlık, konfor alanı oluştu. Nasıl Osimhen oynuyor?
Oynuyor. Tabii.
Ben hani zaten son 10 dakika, 15 dakika 2 gün antrenman yapmasam da oynayabilirim konfor alanı oluştu onun.
Bir de Clark attı abi maçtan sonraki söyledikleri de mesela saha içinde cevap veririm.
Çok da doğru söyledi ama.
Sağ çok bayıldım. O Clark'ı atacak güçlü
Çok iyi.
Var mı bizde
Yıldız oyuncu.
olması lazım her zaman.
Yıldız oyuncu yaklaşımı abi.
demeç, bir seslendirelim olmadı.
Yani o gün pazartesi, pazar gecesiydi galiba. Pazar gecesi uçağa binse, pazartesi öğlen burada olsa, salı antrenmanda olsa, salı antrenman, çarşamba antrenman, perşembe antrenman, cuma antrenman, 4 antrenman, Gençler Birliği maçı ilk 11. Bu performans sergilesi aşkın olayım başlardı. Bu işin biraz iletişim tarafı da var. Ha Icardi'nin buna ihtiyacı var mı onu bilmiyorum.
Bir seslendireyim o.
Benim bunu gördüğüm bu açıklamada buna ihtiyacı yok Icardi'nin.
Ciddi bir sakatlık geçirdim. Tüm sorumluluklarımı yerine getiriyorum. Medyada arada Arjantin'e gitmemle ilgili çok şey söyleniyor. 5 aydır kızlarımı göremiyordum. Kızlarımı görmem çok iyi oldu. 100 maçta yaklaşık 70 gol attım. Saha dışında kendimi açıklamak zorunda değilim. Saha içinde açıklarım.
Çok güzel yani son cümle bak muazzam Clark. Tamam mı?
Ama o da kendisine yönelen eleştirilerden haberdar oldu.
Ama en azından yani duyduğunu görüyoruz, dikkate aldığını görüyoruz.
Evet.
Bu arada 70 gol atmışsa da 20 de asisti vardır.
Evet, dikkat. Bu da önemli bir şey yani.
Ya 100 maçta 90 gol etkisi vardır Banko.
Tabii tabii tabii. Kesin.
Abi Icardi'nin ne kadar büyük oyuncu olduğunu falan tartışmıyor. Galatasaray'ın 2 yıl şampiyonluğunda direkt etkisi var.
Tabii.
Icardi, Torreira, Mertens.
Şampiyon yaptı bence.
Üçüncüde Barış Alper'in var. İkincide X faktörlüğü var.
Haluk'cum şu maçlarda iş yapması lazım.
Yani çok şey var.
Mesela yaptı ya.
Yaptı.
Yaptı tamam. Şimdi bundan sonraki maçı Galatasaray'ın sıkıntılı bir döneme giriyor musun abi?
Ama bak abi.
Sergio maçında yapabiliyor musun? Yaptı mı zaten bize yedirir o konuşmaları.
İşte ben de şunu söylüyorum. Ama Icardi ile ilgili bir ön yargı oluştu. Bak diyorum ki ben Osimhen yok. Kim oynar?
Sen Icardi oynar diyorsun. İbrahim abi ya oynarsa 10 kişi kalır mı Galatasaray diyor mesela.
Yok ama Gençler Birliği maçında bunu düşünüyorsan bilmiyorum yani.
Yani hiç olacak maç yani.
Ben iki şeye şaşırdım Haluk, söyleyeyim. Bir, Icardi'nin ilk 11'de olmaması. İlkay'a falan %100 katılıyorum çünkü maçın sonunda belliydi yani. Çok çıkar, çok, çok düştü.
Son 10-15 dakika İlkay çok çıkaramaz. Yani mesela Saint Gilloise maçında da kaç dakika oynatacaksın İlkay'ı?
Tabii. Ama ikincisi de Uğurcan'ın oynaması. Çünkü kaleci ayrı bir şey.
Bence de.
Kalecinin bir numaran her zaman oynar.
Evet abi.
Ben de öyle.
Sakat olmadığı sürece bir numaran oynar abi.
30 maçsa 30 maç. 40 maç. Hayır, kupada oynasın.
Abi orada bir şey olmuş ya.
Kupada olur. Kupada oynar.
Kupada oynasın.
Onu hiç anlayamadım ben yani.
Abi ben de anlayamadım ama durup dururken yapmazlar.
Ama kalecide rotasyonu anlamıyorum.
Abi anlatıyorum. Sebep oymuş. Gerçekten oymuş yani.
Doğru doğru.
Evet,
Doğru bilgi abi.
Biraz hoş tutayım onu da diye oynatmış.
bendeki bilgi de o. Bendeki bilgi de o. Yani Günay ben oynamak istiyorum demiş. Okan Hoca da kırmamış. Bendeki bilgi de o.
Bu arada abi Galatasaray'da Icardi'yi konuşurken şunu göz ardı etmeyelim. Şimdi öyle bir noktada hazır olması gerekiyor ki geçti Gençler Birliği maçına en kolay maçlardan biriydi beşli seride. Sen 14 gün içinde Saint Gilloise, Fenerbahçe deplasman, Samsun içeride, Monaco deplasman oynayacaksın. 14 gün içinde olacak bu maçlar ve kimin nereye yetişeceğinin de garantisi yok şu anda. Çok da eksiksin.
Tabii.
O yüzden senin sağlam olman lazım.
Attın sen Julius'ı, Osimhen'i.
Yani
Ah çekti.
Tabii sonra 3 maçta
baba iş yapmazsa o zaman esas sorgulama başlar. Yani Avrupa'da iş yapmazsa. Çünkü ben Galatasaray açısından şuna üzülüyorum açıkçası. Abi ilk defa bu kadar yakınına geldi işin. Yani 9 puan aldın. Ya bir 3 puanda da sen ilk 24'ü garantiliyorsun.
12'yi artık Mart'a atıyorsun kendine. Mart'a mı atıyorsun? Mart değil mi?
Yok.
Şubat.
Mart ilk 8'de atarsın.
Hemen Mart'a atamazsın. Playoff oynayabilirsin. İlk 8'de Mart'a
play tabii.
Şubat'a tabii.
atıyorsun.
Şubat'a atıyorsun.
Ama ilk 8'i kovalıyorsun abi.
Tamam hala oyundasın.
Sonra bir de Monaco düşün. Düşün.
En kötü Şubat'ı garantiliyorsun.
Yani o kadar zor bir maça denk geliyor ki bu ve hem Fenerbahçe maçı hem Saint-Gilloise maçı.
Yani fizik kondisyon olarak, total olarak, takım olarak en sıkıntılı dönem, en zor döneme rastladı Galatasaray.
Haftalardır ben Galatasaray'ın fiziksel olarak problemleri olduğundan bahsediyorum.
O yüzden herkesin çok iyi olması lazım.
Hı hı.
Benim gördüğüm tabloda yani Okan Hoca da ısrarla yok diyor. İbrahim abiyle de konuşuyor mesela. Zaman zaman İbrahim abi de soruyor.
Ya bir kere söyledi.
Hayır.
Hep biz onu sürekli konuşuyormuşuz gibi anlatıyoruz.
Fiziksel... Hayır şimdi Okan Hoca...
Hep aynı şey, aynı konuşma yani.
Hayır şöyle. Yani şimdi onun söylediği şey geçerli değil mi Galatasaray Teknik Direktörü?
Tabii tabii.
Tabii ki.
Ne dedi? Bizim fiziksel sorunumuz yok. Yok demekle yok olmuyor abi.
Ama böyle deyince haksızlık oluyor.
Bizim sakatlık sorunumuz yok. Yok deyince abi
Haluk şöyle haksızlık oluyor.
O
haksızlık
Tam öyle demedi,
zamanla bu zaman.
etmeyeyim abi.
tam öyle demedi. Şunu diyor abi. Bizim diyor kendimize göre bir çalışma sistemimiz var. O kadar çok sık maç oynuyoruz ki ona göre ölçümler yapıyoruz. Kimini dinlendiriyoruz, kimini ona... Herkese özel çalışma sistemi yapıyoruz. Ama bizi bozan tek şey milli kamplar. Milli takımlardan bir tanesi Nijerya'ya, bir tanesi Afrika'ya, bir tanesi Güney Amerika'ya falan gidince onun nasıl çalıştığı, çünkü herkesin çalışma sistemi de değişik. Zemin değişik, yolculuk değişik. Bizim ritmimizi o bozuyor. Sakatlıkla ilgili problem yaşarsak bundan yaşarız. Yoksa biz bize kalsak hiç şöyle bir sakatlık
Tamam ama Singo buradaydı
Ama bu
derdimiz yok dedi.
abi işte.
herkes yani çoğu zirveye oynayan takım için.
Singo buradaydı abi.
Evet abi.
Gitmedi milli takıma yani.